Yüzlerce yerli ve yabancı konut üreticileri ve A plus Türk alıcıların yanı sıra Rusya, İran, Irak, Ukrayna, Kazakistan ve Körfez ülkelerinden yatırımcılar Antalya Gayrimenkul Projeleri Yatırım Fuarı ve Zirvesi'nde bir araya geliyor. yirmi sekiz yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Antalya Gayrimenkul Projeleri Yatırım Fuarı ve Zirvesi Nirvana Cosmopolitan Convention Center'da. Alıcıları, satıcıları ve yatırımcıları bir araya getiren satış odaklı fuarımızda siz de yerinizi alın. B iki B görüşmelerin ve gayrimenkul zirvesinin de yer aldığı fuarımızda gayrimenkul projeleri uluslararası yatırımcılarla buluşuyor. Eğer siz de şirketinizin, organizasyonunuzun değerini ve bilinirliğini yükseltmek, doğru yatırımcılara ulaşmak, anında iş bağlantısında bulunmak, gayrimenkul yatırım ortaklarınız için yeni partnerlere ulaşmak istiyorsanız yirmi sekiz yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Antalya Gayrimenkul Projeleri Yatırım Fuarı ve Zirvesi'nde yerinizi almalısınız. Eviniz bu fuarda.